Değerli milletvekilleri, Diyarbakır'ın Kulp ilçesinde geçtiğimiz cuma günü yaşanan planlı, subjektif, tek yanlı ve sistematik biçimde büyütülüp asıl mecrasından saptırılan bir hadise pek çok çevrede tartışılmış, esasen konuya dahil olanların meşrep ve mizacını deşifre etmiştir. İlçe kaymakamımız cuma namazını kılmak üzere Kuba Camii'ne gitmiş, cemaatin safına girmiştir. Minbere çıkan imam, Diyanet İşleri Başkanlığı Din Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan hutbeyi okurken şehitlerimize rahmet içeren bölümü ne hikmetse atlamış ve es geçmiştir. Daha önceden hutbeyi internetten okuyan şuur sahibi Kulp Kaymakamımız, şehitlerimize rahmet dilenen kısmın okunmadığını fark edince imamı isabetle uyarmış, hutbenin doğru okunmasını sağlamıştır. Namazın hemen sonrasında kaymakamımız bu imama neden mezkur bölümü okumadığını sorunca bana baskı yapılıyor, o yüzden okumadım cevabını almış. Bunun üzerine de sen devletin imamısın, kim baskı yapabilir diye çıkışmıştır. Kuldan korkanın Allah'tan korkusu olmaz, olamaz. Baskı ve dayatmayla şehitlere rahmet dilememek, sonrasında da kaymakam şiddet uyguladı bahanesiyle küçücük bir çizikten darp raporu almaya tevessül etmek Müslümancı bir tavır değildir. Müslüman yalan söylemez. Müslüman iftira atmaz. Müslüman nefret saçmaz. Müslüman Allah'tan başkasına asla eğilmez. Şehitlerimizin Kur'an-ı Kerim'de köşkleri cennette, yerleri Müslüman Türk milletinin gönlündedir. Huzurlarınızda Kulp Kaymakamımız Burak Akeller'in tertemiz alnından öpüyor, onu yetiştiren anasına, babasına şükranlarımı sunuyor. Müslüman Türk duruşundan dolayı tebrik ediyor, başarılar diliyorum.
Konuyla ilgili hassasiyet gösteren İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya da teşekkür ediyorum. Kaymakamımızın haklı ve haysiyetli tavrına kim destek vermişse Allah razı olsun diyorum. Bu üzücü hadiseyi fırsat bilip kaymakamımıza saldıran, suçlayan, hakaret eden, bu kapsamda kalem oynatıp sosyal medyadan kinlerini kusanları biliyoruz. Sefil amaçlarını tanıyoruz. Ancak hiçbirisine papuç bırakmayacağımızı rehin altındaki kafalarına ve kalplerine sokmalarını tavsiye ediyoruz. Cumhur İttifakı'na husumet duyanlar bu vesileyle saklandıkları deliklerden dışarı fırlamışlardır. FETÖ'nün kundağında sallanan, maklube sofralarında kaşık sallayan alçaklar tek tek ortalığa dökülmüşlerdir. Devacılar, serokçular, terör örgütü yandaşları, bölücüler, müfteriler, bayraksızlar, FETÖ'cüler, kriptocular, devlete ve millete diş bileyen namertler hemen kendilerine ele vermişlerdir. Mesele sadece bir kaymakam ile bir imam arasında geçen tatsız bir olay değildir. Pusuda bekleyip el ovuşturanların, milli birlik ve kardeşliğimizi bozmayı hedefleyenlerin provokasyonları bu tespitimizi iyice netleştirmiştir. Serok Ahmet, sana gelince imamın darp edildiği yalanını servis edip peşine takılman, kaymakamımızı ön yargıların esiri olarak suçlanan şahsın ve zihniyetin adına münafıklık alametidir ve tövbe etmen temennimizdir. 19 Ocak 2024 Cuma günü camilere gönderilen hutbenin okunmasından imtina eden bölümünü burada paylaşıyor, aziz şehitlerimizi hürmetle, rahmetle anıyorum. Şehidini bilmeyenin dinini ve milletini bilmeyeceğini kararlılıkla ifade ediyorum. O hutbede okunmayan bölüm şöyleydi. Aynen okuyorum. Hepimize düşen birlik, beraberlik ve kardeşliğimizden asla ödün vermemektir. Din, Kur'an, vatan ve ezan gibi mukaddesatımız etrafında birbirimize kenetlenmektir. Şehitlerimizin uğruna canlarını feda ettikleri ulvi değerleri yaşamak ve yaşatmaktır. Geçen hafta hain bir terör saldırısı nedeniyle vatan evlatlarımız şehadet makamına ulaştı. İnanıyoruz ki Rabbimizin rahmeti şehitlerimizin üzerinedir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.